Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tırmık çekiyoruz. 3 günden beri gübre atıyorduk. Gübre atarken işler çok yoğun olduğu için video çekemedim. Baya bir 1000 dönüm kadar gübre attık 3 günde. 2 motor. Instagram'dan beni takip edenler görmüştür zaten. Şimdi gübresini attığımız yerlere tırmık çekiyoruz. Tarık da orada. Burada bir 40 dönüm var. Yanında bir 40 var. Yanında bir 50 var. Bir de bir yanında 15 var. İki kere tırmık çekiyoruz. Bu 40 dönümü diklemesini bir kere çektik. Bir kere de yan çekeceğiz. Yer tam oturmadığı için iki kere çekiyoruz tırmığı. Babam da diğer tarafta ekiyor. Sezon geldi diyelim tamamıyla. Bu tırmıklar 80 diş. O 100 diş. Normalde o tırmıkları buna takıyorduk ama denk geldi öyle. Yani çok önemli değil. Kapı da tam kapanmadı. Böyle çift çekere takalım. Bayağı iş var. Yarın da bir 80-90 dönüm rotavatör çekeceğiz. Eğer bu videoyu akşama bilgisayara atabilirsem şöyle açalım. Atabilirsem dediğim gibi yarın onun videosunu da çekerim. Birinci tırmığı biraz hızlı çekiyoruz ama ikinciyi fazla hızlı çekmiyoruz. Hızlı çektiğimiz zaman yer kabarmıyor. Kabarıyor daha çok. Oturmuyor yani. Bu sene yaz erken geldi. Bir de havalar uzun bir süre sıcak gitti ve rüzgar da çok olduğu için yerleri bayağı bir kuruttu. Yani şu birkaç gün içinde bayağı işlerimiz sıkı gidiyor. 3 akşamdan beri yani sabah başlıyoruz gübre atmaya.
7 tane romork var. Akşamdan ilk önce dolduruyoruz arabaları, romorkları yüklüyoruz paletle. Gündüz atıyoruz. Tekrar gübre yüklüyoruz. Sonra gece devam ediyoruz çalışmaya. Yani 3 akşam, 4 akşamdan beri, bayram geçtiğinden beri saat gece 2-3 o civarlarda eve geldik hep. Ama işleri bayağı yoluna koyduk. Motor bayağı bir kirlendi, tozlu. Yani camda bile toz var. Yan çektiğimiz için biraz motor zıplıyor. İkinciye çekerken de fazla belli olmuyor nereye çektiğimiz. Yan çektiğimiz için Allah'tan belli oluyor. Yoksa ikisini de düz çeksek belli olmaz yani. Üst üste çektiğimiz için. Devir 14.080, aynı devirde çalışıyorum. Yani şöyle her motorda olduğu gibi bunda da 14, 15, yani 1500 devri geçtiğimiz zaman mazot ve AdBlue iki katına çıkıyor yakıt olarak. Çok daha fazla yakıyor. Zaten ben yani çift sürerken bile 1500 devri geçmedim yani hiç. Sadece rotavatörde 2000 devre sabitliyorum. O da devri yakalamak için. Başka diğer ekipmanlarda hiç geçmiyorum yani. Gerek de duymuyorum zaten. Yani sabahtan beri çalışıyoruz. Şu an saat 2'ye geliyor. Sabah 9 gibi başladık. Yani daha çeyrek depo gitti işte. Yarıma var yani bayağı. Yani saat akşam 5'te tam yarım depo oluyor motor. Yarın da çok sıcak gösteriyor, 30 derece. Bakalım. Tarık öteye gitmiş. Ben burayı bitireyim. Suyun şeyi çözülmüş. Halatı. 3D ile çekiyorum. İkinci, birinci de E'ye 3E ile çekiyorum, öyle söyleyeyim. Hayda. Ne çıkıp duruyor ya? Kafama düşecek ya. Bir kere öyle halat çözüldü ipi. Tak diye düştü üstüme. Evde bir tane daha tırmamız var. O da 80 diş mavi. Bu tırmık ufak gibi gözüküyor ama bunun alt tabakası daha büyük.
6 50 50 olması lazım. Yanları da 15-15 olduğu için yanlar biraz ufak gözüküyor ama halbuki tırmık zaten 80 diş. Yani diğer bizim evdeki tırmıkla aynı. Sadece o büyük, o 100 diş. Dönüm başlarına dönerken biz kaldırmıyoruz. Kimileri kaldırıyor, kimileri kaldırmıyor. Dün akşam saat gece işte 12.30 1'e doğru şey bitti. 130 dönüm var ileride. Onu çektik. Bir düz bir yan. Biz gittiğimizde zaten amcam bayağı bitirmişti yarısını. Onu bitirdik. Babam şimdi ekiyor. Arkasından Mustafa abi de çiğniyor. Ekim de çok güzel oluyor. Cumartesi günü yağmur gösteriyor ama bilmiyorum. %50 bir gün var. Artık tutar mı tutmaz mı bilmiyorum.
İki motor çalıştığımız zaman yine güzel de. Evet, bir traktör daha olsaydı 3 motor yapardık. Geçen akşam yapacaktık zaten de ama hava soğuk oluyordu. Yani dedim açık motorda 50 dönüm çalışacağına kabinli motorda 100 dönüm çalışman daha iyi bence. Akşamları çünkü hava soğuk. Bir de o çok çektiğimiz yerler tozluydu bayağı. Yani çeken insan toz içinde kalırdı, öyle söyleyeyim. Yağmur yağmazsa büyük ihtimalle bu ekilen pancarlar bayağı bir sıkıntıya girecek. Yani sulamayanlar için. Kurak çünkü. Burası da bitiyor sayılır. Şöyle birbirimizi takmayalım da.
Tarlalar böyle tek parça olduğu zaman güzel iş kaçıyor. Yani bizde bayağı böyle tarla var büyük. Yani burası büyük değil tabi de. Yani 200 dönüm var tek parça. Soranlar olmuş da onu söyleyeyim. 200 dönüm var tek parça. 165 var. 100 var. 90 var. 70 var iki tane. Burası yani bunlar tek parça sayılmaz. Arada sadece endekler var. Burası 40. Karşısı hemen 50. Yanı da 40. Hemen onun yanında 15. Yani bunlar da artık tek parça sayılır mı bilmiyorum. Yani aynı yerde sonuçta. He, 130 da var. Tek parça, onu unuttum. Büyük tarlalara alışınca insan yani şu an 90-100 dönüm tek parça olduğu zaman bana ufak geliyor yani, çok büyük gelmiyor. Yarıyı geçtik şu anda. Ben buradan gireyim de orada dönmesi zor olmasın. Bu motorla dün amcam çalıştı. Ben de o yüzden şöyle yerdeki paspası çıkardım. Şu an yani terlikle gidiyorum. Kirlenmesine çıkardım. Bir sürede bunu zaten koyamam. Koymam için ilk önce temizliğini yapıyorum. Ondan sonra koyuyorum. Şimdilik böyle kullanacağız artık. Diğer türlü de alışmıştım çok. Çorapla çok rahat oluyordu. Ayaklarımı bir de uzatıyordum şuraya.
Demin Abdullah buradaydı. O da yeni rotavatör aldı. Onun videosunu çekemedik. Belki ilerleyen zamanlarda çekerim. 3.90 Toscano aldı o motora. Memnun, bayağı güzel. Artık onun videosunu da bir ara çekeriz. Ben de daldım gidiyorum ya.